Bismillahirrahmanirrahim. Bugün hakikaten Türkiye için çok önemli bir dini cemaati, bir dini çevreyi ve o çevrenin kült haline getirdiği Hacı Bektaş-ı Veli Hazretlerini ve onun etrafında oluşan, bu kültü etrafında oluşan ve bugün bizim Bektaşilik olarak andığımız inanç biçimini diyebiliriz belki, konuşmaya çalışacağız. Hacı Bektaş-ı Veli Hazretleri tabi türbesi olan, mezarı belli olan, yaşadığı yer, yaşadığı dönem bilinen bir şahsiyet. Fakat o dönem hakikaten netameli bir dönem. O dönemde yaşayanlarla alakalı bilgilerimiz de bizim Selçuklu arşivinin kaybolması. Hatta Selçuklu derken burada Büyük Selçuklu'yu kastetmiyoruz elbette. Türkiye Selçuklusu'nu kastediyoruz. Gerçi Büyük Selçuklu'nun arşivinin de yerinde yerler esiyor. O da ayrı bir mesele. Fakat İran'da bizim özellikle bugünkü İran coğrafyasında diyerek düzeltmiş olayım. Bazı Selçuklu bey ailelerinde bazı belgelerin bulunduğuna dair de son dönemde Türkiye'den gidip bu konuda hassasiyetle çalışan genç arkadaşlarımız bazı e, bilgiler çıkarttılar. En azından biz bugün Melikşah ve Sultan Alparslan tarafından verilen ıkta belgelerinden dört tanesinin asıllarına bu arkadaşlarımızın çalışması sayesinde ulaşmış bulunuyoruz. Konuya gelecek olursak o bahsi diğer, bu gerek kaynakların yetersizliği, gerek kaynaklardaki bilgilerin yetersizliği, gerek arşivin kaybolmuş olması Hacı Bektaş-ı Veli'nin gerçek tarihi şahsiyetini ortaya koyma noktasında bütün araştırmacıları acziyet içerisinde bırakıyor. Bugün biz de sizlere belki belli başlı noktalarından sadece söz etme durumunda kalacağız. Muhtemelen ikinci bir konuşmaya da diğer kısmını bırakmış olacağız. Niye Hacı Bektaş-ı Veli önemli? Bir defa on üçüncü yüzyıl Selçuklu devri Anadolu'sundaki Baba İlyas isyanının, Babailerin lideri olan Baba İlyas Horasani'nin çevresinde onun önce müridi sonra halifesi olmuş bir şahsiyet bu bakımdan önem arz ediyor. Yeniçeri Ocağı'nın kuruluşuyla çok ciddi anlamda ilişkilendirildiği için ki bunun da ne derece e, hakikati yansıtıp yansıtmadığı konusu da iyice tahlil edilmesi gereken bir husus olarak gözüküyor.
Bu açıdan da önemli bir şahsiyet ve Bektaşilik tarikatı diye andığımız bugün bizim kendi vefatından yaklaşık iki üç asır sonra teşekkül etmiş olan, gerçi Anadolu'daki bazı tarikatlerde bu özellik var, Mevlevilik de aynı şekildedir. Mevlana'nın da Mevleviliği tesis etmediği, daha çok Sultan Veled'in ve ondan sonra özellikle Abid Çelebi, Ulu Arif Çelebi vasıtasıyla Sultan Veled'in teşkilatlandırılması ve kurallarını koyması vesilesiyle neşv-ü nema bulduğu da bir gerçektir. Ee, Bektaşilikte de aynı durumun olduğunu görüyoruz. Kaynaklarda hakkında yeterli bilgi bulamıyoruz. Birazdan ben kaynaklar e, hakkında da sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Niye bu kaynaklar üzerinde özellikle durduğumu da izah etmek gerekirse, biz yaşayan şahısların tarihi kaynaklarda kayıtlı olan bilgilerini çok önemsiyoruz. Çünkü sonradan sevenlerinin yazmış olduğu şeyler o şahsı menkıbevi bir hale sokuyor, gerçeklikten uzaklaştırıyor, bambaşka bir kişilik ve kimlikle karşımıza çıkarabiliyor ki bu hakikaten bizim tarihçiler olarak, daha doğrusu tarihçileri, akademisyenleri bir kenara bırakalım, hakikatin peşinde koşan insanlar olarak karşılaştığımız en önemli müşkillerden, sorunlardan bir tanesi. Evet, tarihi bir şahsiyetle karşı karşıyayız ama aynı zamanda dini bir figür. Ee, ve bugünün deyimiyle söyleyecek olursak çok ciddi etkileri yüzyıllardan beri devam eden, günümüzde de etkisini koruyan bir kanaat önderiyle karşı karşıyayız. Büyük bir kesimin kendisinden etkilendiği, yolundan gittiği bir şahsiyet ama dediğimiz gibi kaynaklarda hakkında ne yazık ki fazlaca bilgi bulmak imkanı yok. Ee, o zaman tarihi şahsiyet olarak kabul ediyor muyuz? Ediyoruz. Az önce de belirttiğimiz gibi pek çok onun yaşadığına dair işaret var ve tarihi bir şahsiyet, bir figür. Ama menkabevi yönü sanki tarihi şahsiyet oluşunun önüne geçmiş bir zevat, zat. Ee, o bakımdan menkabevi şahsiyetini de biz burada el, e, mümkün mertebe dile getirmeye çalışacağız. Menkabevi şahsiyetinde en önemli e, özellik Rum ebdalinden veya e, birazdan ebdal hakkında bilgi vermeye çalışacağım, abdallarından. Fakat Türkçe'de biliyorsunuz abdal kelimesi P ile ve T ile sertleştirme kuralı kabul edildiği için Cumhuriyet dönemiyle birlikte Türkçe'de e, B'yi P'ye, D'yi de T'ye dönüştürüyoruz. Aptal anlamına veya yazımına, telaffuzuna ulaşıyoruz. Bu iki anlama geliyor günümüzde. Aptal dediğinizde bir ahmak, kısaca söyleyecek olursak, bir de aptal dediğinizde veya abdal dediğinizde e, bu Roman e, kavmine mensup şahsiyet anlamına geliyor. Bunun onunla alakası yok. Bedel veya bedil kelimesinin çoğulu ebdal. Büdela da kullanılıyor. Dikkatinizi çekmek isterim ki büdelanın da telaffuzu benim çocukluğumda o rahmetli oldu zannediyorum. Meşhur bir tiyatrocu Vakıf Kuraba Hastanesi'nden bazı espriler yapardı. Kurabiye falan diye. Halbuki onun da aslı kuraba değil de gureba'dır. Garipler Hastanesi demek. Tedavi olamayanlara vakıf hizmeti veren hastane anlamına gelmektedir. Büdela da budalaya çevrilmiş. Budala da aşağı yukarı ne yaptığını bilmez, şaşkın adam, aptal kimse anlamına geliyor. Ama bizim burada kastettiğimiz şey Ricalül Gayb'den. Peki Ricalül Gayb nedir? Gayb erenleri olarak Türkçeleştirdiğimiz bir tabirdir. O ebdal veya büdela da onlardandır. Zamanla e, çoğulu teki, tekilleşiyor. Yani abdal dediğimiz zaman tek şahsı kastediyoruz bugün. Tekilleşiyor. Bunun çoğulunu abdallar olarak kullanıyoruz. E, Farsça'da abdalan şeklinde, ebdalan şeklinde kullanılıyor. Ee, Kur'an'da buna rastlamak mümkün değil. Yani Kur'an'da ne Ricalül Gayb'le alakalı, ha belki Hızır kıssası, Musa Aleyhisselam kıssası bu anlamda belki hatırlanabilir ama Kur'an'da belli başlı bir işaret göremiyoruz. Hadis kaynaklarındaki e, yani bu konuda merfu hadisler var, mevkuf hadisler var. Yani Peygamberimizin doğrudan telaffuz etmediği ama Peygambere isnat ederek sahabenin rivayet ettikleri veya doğrudan doğruya sahabe sözü olarak geçen bir takım rivayetler var. Birazdan ben onlara da e, temas edeceğim ama yani buraya girersek biraz da fazla girmek istemiyorum. Çıkamayacak derecede kapsamlı sayılarla, isimlerle, lakaplarla, ünvanlarla karşılaştığımızda söyleyeyim. Yalnız bunun çok da boş olmadığını işaret etmek üzere az önce merfu ve mevkuf rivayetlere değindim. Hicri üçüncü yüzyıldan itibaren bu ebdal kelimesine rastladığımızı ifade edelim. Abidler, zahitler, muhaddisler ve fakihler için kullanılan bir ifade. Ee, belki çok ilginç gelecek. Birazdan şeyhi olarak, hocası olarak kabul eden İbn-i Teymiye'nin de atfını veya bu konudaki kanaatine yer vereceğiz ama e, Ahmed İbni Hanbel'in Müsned'inde biz ebdallerle ilgili rivayetlere rastlıyoruz ki hakikaten önemlidir. İmam-ı Şafii Hazretleri ile İmam-ı Buhari Hazretlerinin de ebdal sözünü bir takdir ifadesi olarak beğendikleri zevat için kullandıklarına da yer veriyor kaynaklarımız. Fakat ilk mutasavvıflar sayabileceğimiz Abdullah İbni Mübarek, Haris el-Muhasibi, Ebu Talib el-Mekki, Serraç, Kelabazi, Sülemi, Kuşeyri, Gazali, Hücviri gibi şahısların eserlerinde ya hiç olmadıklarını veya çok az yer aldıklarını da burada ifade etmekte yarar var. Ebu Nuaym'ın hilyesiyle beraber bu tabirin kullanılmaya başlandığını görüyoruz. Bunların yanı sıra, Ebdal'in yanı sıra Nükeba, Nüceba, Ebdal, Ahyar, Umet veya Umut, Gavs, Evtat, İmameyn, Kutup, Ümena gibi isimlere rastlıyoruz. Esas bunu öne çıkaran şahıs İbn Arabi Hazretleri El-Fütuhatül Mekkiye'de genişçe konuyu ele alıyor ve yedi iklimi yedi ebdal vasıtasıyla Cenab-ı Hakk'ın yönettiğini ifade ediyor. Onlara bazı yetkiler verdiğini, tasarruf e, imkanı verdiğini söylüyor. yedi, otuz, kırk, altmış, yetmiş, seksene kadar bu rakamları çıkaranlar var. En son bizde benim hatırlayabildiğim kadarıyla Camiul Usulü'nde Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi'nin bu hususa genişçe yer verdiğini ifade edebiliriz. Erkeklerin yanı sıra bu abdallar arasında kadınların da bulunduğu filan söyleniyor. İb, e, Ahmed İbni Hanbel'i çok sevmesine, hocası, şeyhi, imamı olarak kabul etmesine rağmen İbn-i Teymiye'nin buna şiddetle karşı çıktığını görüyoruz. İbn-i Teymiye'nin yanı sıra İbn-i Haldun'un da bunu tamamıyla reddettiğini, karşı çıktığını görüyoruz. Yakın döneme geldiğimizde pek çok isim ortaya çıkacaktır. Şimdi nereden bu konuya girdik, çıkıyoruz? Şuradan girdik. Hacı Bektaş-ı Veli'nin Anadolu abdallarından olduğundan buraya girdik ve abdalın ne anlama geldiğine dair bir takım hususlara değinmeye çalıştık. Menkabevi yönü onu hakikaten kült bir şahsiyet haline getiriyor. Fakat ilginçtir.
Hem Hacı Bayramı, Hacı Bektaş-ı Veli hakkındaki bilgilerimiz yetersiz, hem de onun şeyhi, mürşidi mesabesinde olan Baba İlyas-ı Horasani hakkındaki veya bir başka tabirle Baba Resul hakkındaki bilgilerimiz yetersiz. Yalnız şunu biliyoruz. Babailer isyanı olarak adlandırılan ve Türkiye Selçuklu Devleti ile bin iki yüz otuz dokuz yılında Sivas yakınlarında çok büyük bir savaşın cereyan ettiğini ve orada Babailerin yenilgiye uğradıklarını, bin iki yüz kırk yılında da Baba İlyas Horasani'nin e, idam cezasına çarptırıldığını biliyoruz. Bir de Baba İlyas'ın o kadar çok halifesi ve o kadar çok müridi var ki bunlar arasında Hacı Bektaş Veli uzun süre öne çıkmak fırsatı bulamamıştır. Çok sonra öne çıkma fırsatı bulabilmiştir. Çünkü e, Baba İlyas Horasani'nin öldürülmesinden bin iki yüz kırktan sonra Hacı Bektaş'la ilgili bilgilerimiz adeta kesintiye uğruyor. Uzun süre kendisi hakkında kaynaklarda menkabevi de olsa herhangi bir bilgiye rastlamıyoruz. Bir müddet sonra kendisinin Suluca Karahüyük'te, Suluca Karahüyük dediğimiz zaman bu bildiğiniz gibi bugün kendi adıyla anılan ve ilçe olarak bizim e, resmiyette e, yerleşke birimi olarak, yerleşim birimi olarak tanımladığımız yer. Hacı Bektaş ilçesi yani. Orada ortaya çıkıyor. Şimdi kaynaklara baktığınızda şunu da ifade edelim. Kaynaklara geçmezden önce onu söyleyeceğim. Şimdi Hacı Bektaş Veli'nin önemi nereden kaynaklanıyor? Aynı dönemde Mevlana Celaleddin Rumi gibi bir şahsiyet var. Sünni karakterli bir tasavvuf hareketinin önderi olduğu, imamı, şeyhi olduğu kabul edilen zat. Bir başka isim Yunus Emre var. Onlardan sonra da Anadolu'da pek çok hakikaten böyle evliya olarak tanınan, bilinen, sevilen ve irşat faaliyeti yürüten zevat var. Ama hiçbirinin etkisi Hacı Bektaş-ı Veli'nin kendi toplumu üzerindeki etkisi gibi değil. Hacı Bektaş-ı Veli'nin etkisi hakikaten kıyaslanmayacak derecede ve kendisi de cemaati tarafından sevilenleri, takip edilenleri, yolundan gittiklerini iddia edilenler tarafından kutsallaştırılmış. Biz bir başka şahsiyetin böyle bir kutsallaştırmaya e, maruz bırakıldığını veya böyle bir işlemin kendisine uygulandığını görmüyoruz. Yaşarkenki kimliğiyle sonra kimliği e, üzerinde ayrıca duracağız ama az önce kaynaklar dediğim benim kendisinin Hacı Bektaş'ta ortaya çıkmasından sonra bilgiler biraz daha netleşme temayülü gösteriyor.
Fuat Köprülü Hoca gibi, Mehmet Fuat Köprülü Hoca gibi hakikaten Yesevilik üzerine çok güzel çalışmalar yapmış bir şahıs bile ondan sonra müsteşriklerden, oryantalistlerden, özellikle Ruslar tarafından yoğun çalışmalar yapılmasına rağmen, hatta bizim en son Ahmet Yaşar Ocak Hoca'nın neredeyse bütün bir ömrünü Bektaşiliğe ve Aleviliğe vakfedecek derecede akademik çalışmalarını yoğunlaştırmasına rağmen biz e, Hacı Bektaş-ı Veli hakkında net şeyler söyleyemiyoruz. Bunlardan tezler var. Deniliyor ki Hacı Bektaş-ı Veli'nin menkabevi şahsiyetiyle alakalı Anadolu'ya gelmezden önceki dönemle alakalı bilgiler gayet velayetnamenin bize söylediklerinin dışında kıt, hiç yok neredeyse. Muhtemelen tez şu: Anadolu'ya gelen Horasan erenleri her biri bir Türkmen oymağıyla veya bir Türk boyuyla geliyorlardı. Hacı Bektaş-ı Veli'nin de etrafında kendisinin mensup olduğu, belki kendilerine liderlik ettiği bir Türkmen boyu olması lazım. İnceleme yaptığımızda tabii biz bu incelemeyi şöyle yapabiliyoruz. Bir takım türbeler, camiler, vakıflar Osmanlı kayıtlarında ve nüfus sayımlarıyla alakalı tahrir defterlerinde, maliye kayıtlarında çok ciddi anlamda yer alıyor. Bunlar incelendiğinde ki biliyorsunuz Osmanlı arşivi henüz tamamı tasnif bile edilemedi. Bırakın okumayı ve istifade etmeyi, henüz tasnifini tamamlayamadık. Yani şu kadar zamandır uğraşıyoruz. Bu tasniflerle alakalı yapılan çalışmalarda bir Bektaşlı oymağına rastlanıyor. Demek ki Suluca Karahöyük'te bunlar yoğun biçimde yerleşmişler. Hacı Bektaş-ı Veli de Şeyhinin, Baba İlyas Horasani'nin veya diğer ismiyle Baba Resul'ün uğradığı muameleden sonra kendi oymağının içine çekilmiş. Bu oymakta bugün de hala korunan biliyorsunuz mağarası var. Bu mağarada inzivaya çekildiği ki Sufilerin çokça yaptıkları şeylerden bir tanesidir. Ve yine bize menkabelerin anlattığına göre koyun otlattığı, hayvancılık yaptığı, orada kendi maişetini temin edecek işlerle uğraştığı anlaşılıyor. Şimdi dönemin resmi kroniklerinde bilgilerimiz yok. Sufi kaynaklarında bilgi var mı? Sufi kaynakları aslında atlamazlar ama Sufi kaynaklarında da yok.
Peki Hacı Bektaş Veli bugün niye önemli bizim için? Bahsettik, üç konu dedik ama bir de siyasi, ideolojik spekülasyonlara konu edinilen bir şahsiyet. Bunların tam merkezinde yer alan bir şahsiyet. Biz ancak onun hayatını dediğim gibi ikincil kaynaklardan, devrinden çok sonra yazılmış ikincil kaynaklardan inceleyebiliyoruz. Kaynakların en eskisi Aşık Paşazade'nin, yani Aşık Paşa'nın oğlu olan Elvan Çelebi'nin, bu diğer tarihi kroniğine az sonra temas edeceğiz. Menakıbül Kutsiye adlı Menkabevi tarihi. Bu Menakıbül Kutsiye'de Elvan Çelebi Vefa-i Şeyhi Baba İlyas-ı Horasani'nin torunu. Aile içerisindeki haberleri derleyerek, aile içinde konuşulanları, anlatılanları derleyerek bu eserini oluşturmuş. Burada Hacı Bektaş Veli'nin adı çok az geçiyor. Neredeyse geçmeyecek denecek derecede ama Hacı Bektaş'la ilgili bazı ipuçları var. İkinci eserimiz, şimdi tabii eser tenkidi falan gibi konulara ben akademik hususlara girmek istemiyorum ama Mevlana ve Mevlevilik çevresindekilerin Mevlana ve çevresindekilerle, etrafındaki şahsiyetlerle alakalı haberlerini Mevlana Hazretlerinin vefatından bir hayli zaman sonra derlemiş olan, geçen bir konuşmamızda da adını andığımız Ahmet Eflaki, Dede Eflaki, onun Menakıbül Arifini burada Mevlana ile Hacı Bektaş Veli Hazretleri arasında geçen bir takım hususlar, Mevlana Hazretleri'nin Hacı Bektaş'ı değerlendirmesiyle alakalı bazı e, hususlar yer alıyor. Tabii bunların da biz ne derece tarafsız olduğuna karar veremiyoruz. Çünkü bir tarafta Mevlevi bir zat, bir başka tarikatın şeyini değerlendiriyor. Günümüzde de böyledir bu. Yani bugün cemaatler birbirleri hakkındaki kanaatleri çok da objektif maalesef değildir. Birbirlerini genellikle tenkitçi bir gözle değerlendirdiklerini hep biliyoruz. Bu bakımdan bunlarla ilgili belki en e, bilinen şeylerden birisi, hani e, bir adam zekatını vermeye Mevlana'ya gelir. İşte Hacı Bektaş Veli'ye gider, Hacı Bektaş Veli kabul etmez. Sonra Mevlana'ya gelir, Mevlana kabul eder. Adam bu sefer nasıl e, fitnebaz bir adamsa, fetbaz bir adamsa hemen gider Hacı Bektaş Veli'ye der ki sen kabul etmedin ama Mevlana kabul etti benim zekatımı. Der ki Mevlana büyük bir denizdir.
Küçücük bir çöp atmakla o deniz bulanmaz, kirlenmez. Gelir bu sefer Mevlana'ya der ki ben bunu daha önce Hacı Bektaş Veli'ye vermiştim, o kabul etmedi, sen kabul ettin veya ilk defasında der. Der ki o öyle bir kartaldır ki laşeye konmaz. Yani burada medih vardır. Ama öbür tarafta işte cehri zikir var. Ee, Hacı Bektaş Veli'de o gün itibariyle anlatıldığı kadarıyla şey, hafi zikir var. Mevlana Hazretleri'nde cehri zikir var. Sema var. İşte müridinin birisini tembihler yollar. Hacı Bektaş Veli der ki git bakalım Mevlana'ya bir sor. Niye böyle aradığını bulduysa geziyor, eğleniyor, sema yapıyor filan gibi bir şey vardır. Geliyor, o da Mevlana Hazretlerini sema halinde buluyor ve sema halindeyken şu manadaki beyitleri söylüyor. Aradığını bulmadınsa niye döne döne yanıp ahu ah etmiyorsun? Aradığını buldunsa niye sevincinden gülüp oynamıyorsun, dönmüyorsun şeklinde bir beyit. Güya o diyor ki ben cevabımı aldım, dönüp gidiyor filan. Ama bu kadar değil tabi. Menakıb-ül Arifin'de Mevlana Hazretlerinin Hacı Bektaş Veli'ye tenkitlerine de yer verilir. Bu bakımdan biz e, o dönemdeki Menakıb-ül Arifin'e de kaynak olarak fazlaca güvenemediğimizi belirtmemiz lazım. Peki on, bunlar özellikle on dördüncü yüzyıl eserleri. on beşinci asırda karşımıza Menakıb-ı Hünkar Hacı Bektaş Veli diye bir eser çıkıyor. Bu eser kendisinin vefatından yaklaşık iki yüz yıl sonra şifahi bilgilerin derlenmesi şeklinde ortaya çıkan bir eser. Bu eserde velayetname olarak filan anılıyor veya velayetname Hacı Bektaş Veli diye anılıyor. Biz incelediğimizde velayetname Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin tarikatini Ahmedi Yesevi'ye bağlıyor. Araştırmacılar bunun üzerinde nedense çok fazla durmamışlar. Benim hayretimin mucibi oldu. Çünkü eğer velayetname net biçimde Hacı Bektaş-ı Veli ve Bektaşiliği Ahmedi Yesevi'ye bağlıyorsa bu tarikatın kimliğinin, karakterinin sünni olması kaçınılmazdır. Ve İslam'daki ibadetlerin sadece emir yönünde olan ibadetlerin değil, aynı zamanda yasakların da Bektaşilikte çok ciddi anlamda takip edilmesi gerekir. Bunu tabii şöyle e, yorumluyorlar. Diyorlar ki Hacı Bektaş-ı Veli'nin etkisi arttığı için Baba İlyas-ı Horasani etkisini silmek için bu daha sonradan menkabelere dahil edilmiş bir husus olabilir. Ama yine de zaman zaman Baba İlyas-ı Horasani'nin halifelerinden olduğuna temas edilmesi de önemlidir demişler. Ben bu yorumu biraz eksik bulduğumu ifade etmekte yarar görüyorum. Sadece bir akademik kuşkuyla baktığımda, bilgilere akademik değerlendirme adına baktığımda bu meselenin üzerinde niye hassasiyetle durulmadığı benim zihnimi ciddi anlamda kurcalıyor. Lami Çelebi'nin Nefahat tercümesinde üç beş cümlelik bir Hacı Bektaş zikri geçtiğini, Aşık Paşazade'nin Tevarih-i Ali Osman'da gerçeğe en yakın bilgilerin bulunduğunu ve on altıncı yüzyılda Taşköprüzade'nin Eşşakaikun Numaniyesinde Sünni karakterli bir sufi ve Sünni karakterli bir tasavvufi hareket olarak tanımlandığını görüyoruz ki hakikaten Taşköprüzade gibi muhakkik bir, hakikaten işini bilen, işin erbabı bir insanın bu hususa böylece temas etmesinin de ayrıca değerlendirilmesi gerektiği kanaatindeyim. Bu anlamda hakikate ulaşma sevdasını içinde taşıyan akademisyenlerin daha yapacağı pek çok araştırma olduğu kanaatini burada özellikle belirtmek istiyorum. Tarihi hayatı üzerinde birazcık durup ben bitirmek istiyorum. Tarihi hayatı velayetnameden başka biz dediğimiz gibi Anadolu'ya gelmezden önceki hayat hakkında bilgi görmüyoruz. Horasan ereni olduğu söyleniyor ve velayetnameye göre biraz kalenderi melami meşrepte olduğu ifade ediliyor. Bunun da ben Yesevilikle biraz e, alakasız, alakayı kesmeye yönelik bir zorlama yorum olup olmadığının da araştırılması hususunun önemli olduğunu düşünüyorum. on üçüncü yüzyıldaki meşhur Moğol istilası sebebiyle Anadolu'ya gelen dervişlerden birisi olduğu söylenebilir. Yesevi belki Haydari olması ihtimali üzerinde duruluyor. Kendisine bağlı bir Türkmen aşiretiyle dediğimiz gibi gelmiş olması e, düşünülüyor. Hakikaten Osmanlı Tahrir, Tahrir defterlerinde ne yazık ki bir yabancının, bir yabancı ismin yaptığı incelemede bu Bektaşlı oymağına dair bilgilerin ortaya çıktığını da burada ifade edelim. Ondan sonra Dede Gark'ın ve onun halifesi Baba İlyas vasıtasıyla vefailiğe doğru bir meyil kendisinde gözüktüğü ifade ediliyor. Ben bu bilgileri e, şimdilik kaydıyla, yani bir birinci bölüm veya girizgah olması kaydıyla burada kesmek istiyorum. Bundan sonra belki daha detaylı bilgilere gireceğiz. Ee, şimdi kaynaklarla alakalı tabii ifade etmekte ben belki eksik kaldım, onu da belirteyim. Hacı Bektaş Veli'ye nispet edilen bir doğrudan doğruya kendisi tarafından yazılmış bir eser yoktur deniliyor. Daha sonra kendi konuşmalarının kaleme alınmasıyla ortaya çıkmış Makalat isimli makalat, söyleşiler, mülakatlar, vaazlar, nasihatler diye tercüme edebiliriz belki dilimize. Kavele'den geliyor konuşmalar. O konuşmalar benim de hocam olan Esat Coşan, Mahmud Esat Coşan tarafından yayınlandı. Hatta bu yayını hazırlarken Alevi Bektaşi çevreleriyle çok yakın irtibatlı olan bir başka akademisyenin kendisine teklifte bulunduğunu, beraber yayınlayalım diye. Ama hocanın onu reddettiğini de ben özel bir bilgi olarak biliyorum. E, makalatın tasavvufi edebi yönünün Esat Coşan tarafından incelendiğini fakat tarihi kaynak değerinin incelenmediğini söyleyerek Bektaşilik çalışanlar bu eseri bir anda adeta topu taca atarcasına çizgi dışına itiveriyorlar. Onun dışında daha başka bir takım eserleriyle alakalı bazı bilgiler var ama bunların kesinliği meselesi ortada kalmış durumdadır. Ben öyle tahmin ediyorum ki Bektaşiliğin aydınlatılması için akademisyenlerimizin daha çok, daha dikkatli, daha titiz çalışmalar ortaya koymaları gerekiyor. Ee, iki defa yer altına çekilmiş bir tarikatın, yani bir defa Baba İlyas Horasani hadisesi sebebiyle tamamen devleti karşısına, devlet kendisini karşısına alarak bir geri çekilme yaşamış, yer altına çekilme, daha sonra da ikinci Mahmut döneminde Yeniçeri Ocağı'nın ilgası sebebiyle tekrar yer altına çekilme, merdiven altı belki tarikatçılık yapma veya saklı gizli yapma şeklinde bir zorlamayla karşı karşıya kalmış bir tarikatın kaynakları noktasındaki e, titizliği de bizim göstermemiz gerekir gibi geliyor bana. Ben bu konunun tam bir uzmanı değilim. Bu konuyu uzun boylu çalışmadım. Benim incelemelerim, okumalarım ve anlayabildiklerim bunlardan ibarettir. Tabii konunun uzmanları bu konuda çok daha güzel sözler söyleyecek, sonuçlar ortaya koyacaklardır. Teşekkür ediyorum.